Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün global ekonomiden Türkiye ekonomisine, girişimcilikten melek yatırımcılığa ve sanata kadar birçok konuyu konuşacağız. Boğaziçi Ventures Yönetim Kurulu Başkanı Agah Uğur bizle beraber olacak. Tabii vaktimiz kaldıkça Türk özel sektörünün mevcut performansını, avantajları ve dezavantajları çerçevesinde de konuşuyor olacağız. Agah Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tekrar burada görmek çok güzel. Çünkü hep Davos'ta röportaj yapardık, görüşürdük.
Sağ olun. Aynen.
Siz 2018 yılında Borusan CEO'luğundan ayrıldınız.
Doğru.
Neler yaptınız CEO'luğu bırakınca? Şu an neler yapıyorsunuz? Onu detaylı konuşalım. Bir de aslında sanat tarafında demeçler verdiniz. Ama sanat dışında ne kadar oldu yani? Medyada hiç göremedik sizi. <laughs> Buyurun.
Evet, yani burada olmaktan çok mutluyum.
Evet.
Sizle beraber olmaktan.
Hı hı.
Özellikle Davos günleri hiç unutmadığım günler.
Evet. <laughs>
Yani 38 yıl icracı görevlerde çalıştım hayatımda.
Evet.
30 yılı bunun Borusan olmak üzere.
Hı hı.
İşte 2018 sonunda işte 62 yaşına girmişken
Maşallah.
icracı hayatım bitti.
Evet.
Ve yeni bir dönem başladı. İkinci perdem diyorum. Hatta İngilizce böyle bir slogan yaptım kendime. AU Act 2 diye ikinci perde.
Ha, güzel.
Yani onun birinciyle uzantısı olsa da aynı olmaması için böyle birkaç tane prensip kararı aldım bu dönemde.
Tabii ki.
Yani 5 yıl oldu şaka maka.
Evet.
Onlar altında iki tane sütunla oluşturdum yeni hayatımı diyebilirim.
Oluşturdunuz.
Bunun birinci prensip aslında hiçbir artık 38 yıldan sonra icracı bir görevim olmasın. Performans sorumluluğu olan diğer insanlara destek vereyim.
Çok güzel.
Birincisi bu.
Evet.
Bu ne demek bu benim hayatımda? Yani hakikaten iyi şirketlerin, Türkiye'de tanınmış, iyi yönetilen şirketlerin yönetim kurullarında veya danışma kurullarındayım.
Hı hı.
Orada katkı sağlamaya çalışıyorum. İyi yönetildikleri için de çok şey öğreniyorum. Çok keyifli bir ortam oluyor benim için. 6-7 tane böyle kurumla ilişki içindeyim.
Böyle kurumla ilişki.
Bunlardan bir tanesi ayrışıyor diğerlerinden. Yani benim çok daha içinde olduğum, günlük hayata da biraz daha girdiğim, aktif rol aldığım Doğan Holding. Doğan Holding bu medyadan çıktıktan sonra hem mevcut portföyünü yenileme ve geliştirmeye yönelik bir strateji çıkardı.
Anladım.
Hem de daha çok kurumsallaşmanın peşine düştü. Ben de orada yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak hem yönetim kurulu başkanına hem CEO'nun kendi onların başarılarına destek veriyorum.
Anlıyorum.
Yani birinci sütun bu.
Evet, bu, evet.
İkinci sütun ise Profesyonel hayatımda hep böyle bir, yani iyi bir yatırımcı olamadım ben hiçbir zaman. Çok geleneksel, klasik işte hani biraz para biriktir, git bir gayrimenkul al gibi geçti.
Evet.
İçimde bir özlem vardı. Biraz daha bunu sistematik ve bilinçli yapayım diye.
Evet.
Ve teknoloji de yani hayatımızın en önemli parçası.
Tabii ki.
Teknoloji alanına yatırım yapma kararı ana prensibim. Orada da iki tane değişik şey oluştu benim kendi hayatımda bu sütun altında.
Çok güzel.
Bunlardan bir tanesi melek yatırımcı oldum.
Hı hı.
İşte 2019'dan itibaren 5 yıl boyunca bir portföy, bir fon ayırdım kendi imkanlarım çerçevesinde. O işte 30 küsur tane şirkete yatırım yaptım. Çoğu Türkiye'de ama yurt dışında da var.
Yani girişimci şirketler herhalde bu.
Evet. Bunlar teknolojiye yatırım yapan startuplar.
Anladım.
Yani erken aşama girişimci şirketler diyelim. Bir o işte o portföyü yönetmeye çalışıyorum. Tabii daha seksi tanımıyla hani fully invested diyorlar İngilizce.
Fully invested, doğru.
Bizim anlayacağımızda param bitti. Onun için <laughs> onlardan exit olmadan yeniden tekrarlayamıyorum şeyi şu aşamada.
Evet, tabii.
İşte exitleri bekliyorum. Birkaç tane çıkışı bekliyorum. Bir bu şekilde gidiyoruz. O portföyüm var.
Bu dönemde de öyle yatırımlar yapmak kolay değil.
İkincisi de
Yani teknoloji tabii ki de çok yükselen trend ama sonra konuşacağız.
evet. Doğru ama doğru.
Zor o bir ortam var.
Şu anda ortam da çok şey değil.
Evet. Hı hı.
Onların da bir değişim oldu o alanda da hakikaten.
Evet. Aynen.
İkincisi de işte bu dünyaya girince birçok insanla tanıştım. Genç.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi de bu Boğaziçi Ventures girişim yatırım girişim sermayesi şirketi, yani Venture Capital firmasının kurucularıydı.
Hı. Neyse. Tabii.
Üç tane ortak. Bunlar Türkiye'nin ilk oyun şirketini 2012 yılında Korelilere satmışlar. Sonra kendi başka girişimleri olmuş. İşte 2019'da da bir fon kuralım ve Türkiye'deki girişim sermayesi şirketlerine de yatırım yapalım şeklinde bir yaklaşımları vardı.
Öyle mi? Ha, destekleyelim mi? Evet.
Bana da bize abilik yapar mısın dediler. Dolayısıyla benden 20-25 yaş genç, tabii yönetici ortaklarımız da var.
Hı hı.
Toplam 7 kişiyiz.
Evet.
7 ortak, ben yönetim kurulu başkanı oldum ve ortak oldum.
Evet.
İşte onlara abilik yapıyorum.
Boğaziçi Ventures.
Belki evet, Boğaziçi Ventures girişim sermayesi şirketi.
Çok güzel.
Dolayısıyla ikinci sütun da bu. Tabii bunun yanında hep benim böyle bir şeyim devam etmiştir. Yani sosyal sorumluluk, kar amacı gütmeyen şeyler.
Evet, zaten hep yapardınız.
Orada da işte Sabancı Üniversitesi'nde mütevelli heyetindeyim.
Evet.
Saha Derneği'nde Türk çağdaş sanatçılarının yurt dışına tanıtılması için yapılan bir çaba sarf eden bir derneğin başkan yardımcısıyım falan.
Hı hı. Çağdaş Sanat. Hı hı. Güzel.
Bir de onlar var.
Sosyal sorumluluk çok önemli. Doğru.
Çok doluyum. Hiç azaltmadım şeyim ama hakikaten şey olmayınca, yani bir kurumu bir yerden başka bir yere götürme sorumluluğu olmayınca sırtınızda stres çok daha az oluyor.
Olmayacak tabii. Hı hı. Çok haklısınız.
Yani yoğunluk aynı, stres çok daha az. Hayatımdan memnunum özetle.
Evet. Evet, sanat tarafını da sonra konuşacağız. Çünkü orada da çağdaş sanatta çok iç içesiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Ama önce bir ekonomiye bakalım.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü şimdi özellikle işte Covid pandemisi geçirdik ki her şeyin alt üst olduğu bir, yani her şey değişti dünyada. Bütün trendler, yatırım araçları, her şey başka bir hal aldı. Özellikle Covid sonrası mesela şu anda da global ekonomiye baktığımız zaman işte enflasyonist bir ortam var. İşte malum tedarik zinciri hala sorunlu.
Çok doğru.
İşte ihracat, ithalat, bunların yani global bir sorun var. Tabii Türkiye'ye yansımaları da var. Bunu da konuşacağız ama işte jeopolitik krizler de buna işte bir Rusya-Ukrayna savaşı ne kadar çok etkiledi işte enerji fiyatlarından turizme kadar her şeyi.
Çok doğru.
Nasıl görüyorsunuz önümüzü? Yani Fed'le ECB'ye bakarsak işte Amerikan Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası da bir faiz artışı maratonuna girdiler. Gerçi o da şimdi sonuna geldi ama böyle bir dünya ekonomide yani önümüzü nasıl görüyorsunuz? Bu riskler aynı şekilde devam eder mi yoksa biraz daha rahatlar mıyız? Yani bir global ekonomiyi bir değerlendirelim, sonra Türkiye'ye yansımalarını konuşalım.
Tamam. Tamam. Yani benim
Yani yatırımlar da düştü globally bakarsak aslında.
tabii, tabii doğru. İşte öncelikler değişti.
Tabii, tabii.
Yani tabii bu Covid'de bütün dünya ekonomisi durma aşamasına gelince durdurmamak için müthiş bir parasal genişleme oldu.
Evet.
Yani para basıldı aslında.
Tabii.
O kadar çok para basınca da talep arttı. Arz kısıtı oldu ve arz talep dengesi bozulunca da büyük bir fiyat enflasyonu oldu. Yani hani bir pendulumun bir ucundan öteki ucuna geçildi.
Aynen.
Şimdi de enflasyonu düşürmeye çalışılıyor. Yani bütün Batı'nın, hatta bütün dünyanın önemsediği, önceliklendirdiği konu bu.
Evet. Tabii.
Ama bunun yanına bir de iki tane daha yapısal diyeceğim ekonominin kendisinden de öte faktör hayatımıza girdi ve zaten girmişti de büyüyerek artıyor.
Tabii.
İşte bir tanesi bu jeopolitik kutuplaşmadan dolayı bunun dünya ticaretine etkileri dramatik bir şekilde etkisi var diye düşünüyorum. İkincisi de bu iklim sorununun bizlere yansıması.
O da çok tabii.
Şimdi böyle hep hem enflasyonla savaş hem de bu denge değişimleri oluşunca da yani yön arayan bir Dünya ekonomisi kırılgan bir dünya ekonomisi diye tanımlayabiliriz bu dönemi.
Yani stabilite yok aslında.
Stabilite yok. Yani bir iyileşme, 2 yıl önce, 3 yıl önce çabuk unutuyor insanlar ama eyvah enflasyon geliyor, resesyona gireceğiz, yandık bittik şeyinden daha farklı bir yerdeyiz.
Tabii.
Yani böyle biraz tek tek gidersek Amerika bu işleri iyi beceriyor. Yani hızlı tepki veriyor, iyi beceriyor ve muhtemelen resesyona girmeden, çok çok azaldı resesyon ihtimali, girmeden ki işte emareleri de çok net var.
Hı hı. İhtimali doğru. Çözüyor. Evet.
Yani hem şirketlerin karlılıkları iyi gidiyor hem de iş gücü piyasaları güçlü. Değişmedi bu yani. Bu işi atlatacaklar diye düşünüyorum.
Resesyona girme.
Avrupa bölgesi yani her zaman yavaş, kırılgan, durağan. Ben bazen diyorum keşke Türkiye,
Avrupa'da bir daralma var. İhracatçılarımız çok şikayetçi.
evet Avrupa biraz daha zor. Avrupa biraz daha zor olacak her zamanki gibi. Şey diyorum ben, yani keşke Türkiye Meksika ile yer değiştirse. Yani biz Avrupa'ya, Amerika'ya yakın bir ülke olsaydık bu kadar hızlı tepki veren ve daha dinamik bir ülkenin uzantısı gibi.
Öyle mi?
Onlar da Avrupa'nın uzantısı gibi olsalardı ama yerimizi değiştiremiyoruz maalesef.
<laughs> Yerimizi değişti.
Yani Avrupa bizi tabii olumsuz etkiliyor çünkü ana ticaret ortağımız Avrupa maalesef. Oradaki yavaşlama ve oradaki talep daralması bizi olumsuz etkiliyor ve etkileyecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Çünkü Almanya falan da daralmaya başladı şimdi en son büyüme verilerine baktığımız zaman İspanya, değil mi?
Almanya'da sıfır bu sene büyüme beklenmiyor. Yani önümüzdeki sene de küçük bir büyüme bekleniyor.
Evet. Hı hı.
Yani o açıdan sıkıntı tabii. Eskiden az konuştuğumuz artık yani dünya ekonomisini konuşmadan, Çin'i konuşmadan dünya ekonomisi yapamayız. Ya ben çok ilginç buluyorum Çin'i.
Çin'de de çok parlak değil herhalde.
Yani yine riskler, kırılganlıklar var okuduğumuz, dinlediğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Yani bu kredi piyasaları, gayrimenkul sektöründeki zorluklar devam ediyor ama öyle bir otoriter, disiplinli bir odaklı ekonomi yönetimi var ki ben dünya ekonomisini olumsuz etkileyecek bir Çin faktörünü öngörmüyorum.
Öyle mi?
Dolayısıyla yani bütün bunlara baktığımız zaman enflasyonun azalmasıyla tekrar hane halkı reel gelirlerinin 2024'ün ikinci yarısından itibaren artmaya başlayacağı, tekrar o da bir büyümeyi tetikleyeceğini öngörüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bundan sonraki bir yıl, hani önümüzdeki yaza kadar bir geçiş dönemi, kırılganlıkların devam ettiği ama biraz daha önümüzü görebildiğimiz Amerika ve Çin'in Büyük bir dünya ekonomisine sıkıntı yaratmayacak iki kutup olarak gördüğümüz bir dönem içinde olduğumuzu, sonra biraz daha değişeceğini düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Rahatlayacağımızı düşünüyorsunuz global ortamda.
Yani bir de şeyi söylemekte fayda var. Bu ticaret kutuplaşmasını, yani jeopolitik kutuplaşma hakikaten dünya ticaret hareketlerini değiştiriyor. Yani Çin'le olan tedirginlik bizim işimize yarayacak diye düşünüyorum Türkiye olarak. Ne olursa olsun önemli bir tedarikçi ortağıyız Batı'nın ve daha da kayacağını düşünüyorum. Bizim oyunumuzu iyi oynarsak önümüzde iyi bir fırsat var diye düşünüyorum.
İyi olur. Evet, şimdi Türkiye'ye gelirsek tabii Türkiye'de biraz o enflasyon faiz sarmalından çıkmaya çalışıyor. Şimdi en son Merkez Bankası faizi %25'e çıkardı.
Evet.
Yani şahin bir adım attı. Ama işte hala enflasyon, bu orta vadeli program açıklandı dün. Burada yine enflasyon beklentisi yukarı çekildi. İşte büyüme aşağı çekildi %5'ten %4.4'e. İşte kurlar malum. Global ekonomi zaten böyle. Onların etkisini yaşıyoruz. Yani Türkiye için özel sektör çerçevesinde de bunları konuşabiliriz. Yani nasıl bir bu yolu nasıl buluyorsunuz? Düzelir miyiz biz orta vadede? Şimdi 2026'yı hedef gösterildi enflasyonun düşmesi için.
Evet.
Neler söylersiniz Türkiye ekonomisi çerçevesinde?
Yani zor, zor bir dönemden geçiyoruz Arzu Hanım.
Çok zor.
Bu çok hepimizin kabul ettiği bir şey. Yani ekonomiyi durdurmadan enflasyonu tek hanelere düşürmek yani çok zor bir şey.
Çünkü biz büyümeyi de hedefliyoruz. O da var.
Evet, yani doğru.
Evet.
Bırakın durdurmayı, büyümeyi hedefleyen bir ülkeyiz.
Evet.
Büyümeyle kalkınan bir ülkeyiz. Dolayısıyla birçok şeyi aynı anda hatasız yapıp o güveni, ülkeye duyulan güveni arttırarak yapısal bazı kritik şeylere, ki bu OVP'de çok net bir şekilde tanımlandı bunlar ve ayrı bir başlık açıldı ilk defa oluyormuş diye, ben bilmiyordum, dün duydum.
Evet.
Bütün bunları aynı anda beraberce yaparak ve bunu 3 yıl gibi bir hemen düzelmeyeceğini de kabul ederek 3 yıllık bir program dahilinde yapabilirsek bu enflasyondan kurtulacağız diye düşünüyorum. Daha gençliğimde bu işte 70'lerin 80 enflasyona alıştığımız yıllarda hep böyle enflasyonu kötülüklerin anası derlerdi. O zaman anlayamazdım çok fazla. Çünkü günlük yaşamda işte şimdi biraz daha olgunlaşınca hakikaten yani insan beyni referanslarla çalışıyor. Bu enflasyonun en büyük şeyi referansı kaldırtıyor ortadan.
Yani referans kalkınca her şey olabilir, mübah, kabul edilebilir.
Evet.
Böyle bir şey yok hayatta. İnsan referanslarımızla gitmeliyiz ve doğrularla yanlışlar arasında o referanslar kalkınca da iş çığırından çıkıyor.
Tabii.
Dolayısıyla enflasyon hakikaten en büyük düşmanımız ve bunun üzerine gitmeliyiz. Yani ben seçimlerden sonra oluşan ekonomi politikalarını, hem ekonomi yönetimini hem ekonomi politikalarını şahsen beğeniyorum, desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
OVP de bunun biraz daha önümüzü öngörecek şekilde yansıtılması oldu diye düşünüyorum bu hissiyatın. Yani agresif ama ulaşılabilir hedefler olarak görüyorum. Daha gerçekçi, enflasyonun 65 bantına çekilmesi, önümüzdeki sene 35-40'ın altına düşmeyeceğini kabul ediyor olmamız ve tedbirlerimizi ona göre alacak olmamız gibi şeyler büyümenin çok hani büyüme için büyümenin olmayacağını, işte 4, 4, 4,5 gibi dendi.
Evet, bantında. Düşme. Evet.
Belki biraz altında bile kalabilir. Bunun da kabul edilebileceğini benimseyen bir program aslında gerçekçi bir program ve iş dünyasına da bir yön gösterdi.
Gerçekçi bir program.
Yani sen bundan sonra adımlarını buna göre at dedi.
Evet. Göre at. Evet.
Yani iş dünyasında yansımasına bakarsak özel
Yani o özel sektör tarafını konuşmak istiyorum. Çünkü onlar da şimdi kredi maliyetleri de çok fazla, yatırım ihtiyacı var.
doğru.
O çerçeveden bakabiliriz.
Doğru. Yani bunu değerlendirmeden yarım kalıyor büyük resmi tanımlamak.
Tabii, tabii, tabii ki.
Yani şöyle bir şey oldu diye düşünüyorum Arzu Hanım. Yani bir kere enflasyonist ortamlarda pazardaki konumu ve mali gücü iyi şirketler hep artıyla çıkıyorlar. Yani fırsattan faydalanarak ve büyüyerek çıkıyorlar genelde. Ama tabii her şirket aynı durumda değil. Bazıları böyle olurken bazıları da zayıflıyor. Fakat Türkiye'nin lokomotifi olan daha büyük kurumlar 2021 ve 22'de enflasyondan arındırılmış karlarında bile çok büyük sıçramalar yaptılar. Ve benim gördüğüm kadarıyla ve birçok sektörde bu, yani sektör spesifik de değil, ve borç azalttılar.
Evet. Değil.
Dolayısıyla bu daha kırılgan döneme güçlü girdi şirketlerimiz, tartışmasız.
Evet.
KOBİ'lere birazdan yarım dakika sonra değinirim.
Tamam.
Şimdi bu şirketler daha yatırım hamlelerini kolay kolay yapacak durumda değiller ama fırsat aramaya başlıyorlar bundan sonra, yatırım fırsatları.
Anladım.
Diğer taraftan yani ikinci bölümü tabii Türkiye'nin ana motoru KOBİ'ler.
KOBİ'leri de yani düşük sermayeyle ve krediyle çalışanlar ile daha sermayesi güçlüler diye ikiye ayırmak lazım. Yani birincilerin işi kolay olmayacak. Çünkü krediler neredeyse bir ara durmuştu. Şimdi musluklar açıldı gibi gözükse de bankalar çok daha selektif davranacaklar. Dolayısıyla kolay kolay krediye ulaşım zorluğu devam edecek gibi gözüküyor.
Zaten selektif davranıyorlar.
Yani güçlü şirketler dışında, yani bunu hak edenler dışında ve işin kötüsü bir de maliyetler acayip arttı. Eskiden ucuz krediye ulaşma şeyi ne olursa olsun vardı. Şimdi öyle olmayacak. Yani nereden baksanız muhtemelen mevduat faizleri %35'in üzerinde seyredeceği bir dönem yaşayacaksak kredi faizleri de bunların da üzerinde olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla kredilerin hem az hem yüksek maliyetli olduğu bir yerde işte büyüme yapalım, yatırım yapalım gibi bir dönemden ziyade şey yapalım, mevcudu koruyalım dönemi yaşayacağız.
Koruyalım.
Bu muhtemelen bu da önümüzdeki 12 ay diye düşünüyorum.
Da devam eder bir sene.
Bir de tabii talebin, yani şimdi sıkı para politikaları uygulanan bir dönemde talebin de bol paranın olduğu bir döneme göre aynı olmayacağı kesin. Talep de daralacak. Dolayısıyla şirketlerin de muhtemelen işletme sermaye ihtiyaçları çok artmayacağı için krediye yönelik ilave talepleri de, yani zarar etmedikçe, zarar finansmanını krediyle finanse etmedikçe çok da büyük bir, orada da bir denge kurulacak gibi geliyor bana.
Doğru. Hı hı. Anlıyorum. Etmedi. Kurulacak diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz sanata değinmek istiyorum çünkü yine 3-4 dakikamız <laughs> gibi bir şeyimiz kaldı.
O kadar mı kaldı? Eyvah.
Biraz uzatmaya çalışacağım.
Uçuyor o zaman.
Uçuyoruz ama sanata değinmek istiyorum.
Tabii ki.
Tekrar vaktimiz olunca ekonomiyi konuştuk.
Tabii.
Çağdaş sanata ilginiz çok var ve sizin de ben birçok röportajınızı okudum. Burada önümüzdeki dönem neler yapmayı planlarsınız?
Ya çağdaş sanat benim hayatımın önemli bir parçası oldu. Yani 90'lı yıllarda sanat eserleri almaya başlamıştım ama 2008'den sonra çok daha odaklı böyle sosyal konular içerikli.
Evet. İlginiz vardı zaten hep. Konular. Hı hı.
Ben estetikten ziyade sanatın hangi mesajı verdiği fikri bana önem veriyor.
Hı hı. Öyle mi?
Dolayısıyla çok odaklı önemsiyorum ve beğeniyorum. Çok odaklı bir koleksiyon oluştu hayatımda bu yolculuk yaparken.
Evet. Yani kendi koleksiyonunuzu.
Kendi koleksiyonum bu ve her 2-3 yılda bir bir yerlere davet ediliyor şeyler, koleksiyondan en azından bir seçki.
Güzel. Hı hı. Tabii.
İşte en son geçen sene bu İstanbul Bienali sırasında İstanbul Modern'in geçici olarak kullandığı Beyoğlu'ndaki çok güzel bir mekanda bir davet almıştık.
Mekan.
Orada bir 50 tane eserin sergilendiği bir şey oldu.
Güzel. Onu gördüm. Evet.
10 bin kişi gezdi. Yani sanatın, özellikle çağdaş sanatın, mesaj veren çağdaş sanatın paylaşıldıkça kıymetlendiğine inanıyorum. Yani bu yıl böyle geçiyor ama işte her 2 yılda bir diyorsak önümüzdeki senede umarım bir davet alırız ve koleksiyonu paylaşmaya devam ederim.
Umarız. Yani krizden de etkilenmeyen tek sanatmış. Öyle söylüyorlar iş adamları ve <laughs> öyle mi?
Ya sanatçılar öyle demiyor vallahi.
Ya öyle daha çok, yani en az etkilenen
Doğru doğru. Yani sanat çok, sanatta da referans kayboldu.
sanatı yatırım aracı olarak görüyorsunuz.
Yani çok para, rahat para kazanan Batı'da başlayan bu Arap ve Doğu sermayesi sanattaki çivileri yerinden söktü.
Referans kaybı. Kazan. Hı hı. Doğru.
Fiyatlar acayip patladı ve bir referanssızlık kayboldu.
Doğru. Kayboldu.
Ama her sanat akımı, her sanatçı etkilenmiyor tabii maalesef.
Etki tabii ki.
Çok kolay bir dönem değil sanatçılar için.
Tabii ki. Evet, ama sanata yatırım her zaman revaçta diyebiliriz.
Tabii tabii, uzun vadeli ama ben para olarak görmüyorum onu.
Tamam, çok güzel.
Besleyici bir, hayatı renklendirici bir yolculuk olarak görüyorum.
Bir yolculuk olarak. Peki son bir dakika ama toparlamaya çalışıyorum.
Tabii.
Çünkü Boğaziçi Ventures'dan muhakkak bahsetmek istiyorum. İşte bu mevcut ekonomik konjonktürü, koşulları konuştuk. Yani burada tabii ki girişimciler de etkilendi, herkes etkilendi. Bu taraf nasıl etkilendi? Bu melek yatırımcı tarafı. Kısaca.
Yani şöyle, kolay ve ucuz para dönemi kapanınca dünyada kar eden, yani hem büyüme hikayesi güçlü olan hem de para yakmayan startuplara odaklanıldı.
Hı hı. Yapmaya odaklanıldı.
En büyük fark bu. Dolayısıyla şu anda ya ben her halükarda büyürüm, sen bana paraları gönder, zarar ederim şeyi kalktı ortadan.
Anlıyorum.
Yani dolayısıyla yatırımcılar çok daha selektif davranıyorlar ve bu hızlı bir şekilde nakdi pozitife dönüştüremeyecek girişim şirketlerinin işlerinin zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Anlıyorum. Agah Bey, çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar gelişmeler oldukça her zaman bekleriz efendim.
Çok mutlu oldum. Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, Boğaziçi Ventures Yönetim Kurulu Başkanı Agah Uğur sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.